Selam arkadaşlar, bu videoda e, Eggman ve Sonic'in yerini değiştireceğim. Yani beyinleri değişecek ama bedenleri kalacak. E, o yüzden e, diyecek bir şey bulamadım. İyi seyirler. Özel mor taş. Aha, mor bir taş. Acaba kayıp kaos zümrüdü mü? Neyse gideyim götüreyim bari. Aha, mor bir taş. Zümrüt desem benzemiyor. Dur bari alayım da götüreyim. Kusura bakma Eggman. Onu ilk ben gördüm. Ama ilk ama ilk ben buldum. Yo, ilk de ben buldum. O nasıl oluyor? Yani neyse uzatma. İlk benimdir diyenindir. Tamam. Oo, benimdir. Lan Sonic. Dur bari kaldığımız yere götüreyim. Bu zamanlarda Tails nerede ya? Sonic, iyi misin dostum? Neredeyim ben? İyiyim Knuckles. Oh, iyi olmana çok sevindim. Çeviri. Efendim iyi misiniz? Oh, ne oldu bana? Aa, Metal Sonic. Bekle lan. Ben buradaysam. Oğlum ben Eggman'im lan. Dur ben sana bir su getireyim. Tamam da kız. Oğlum Sonic'im lan. Harika. Sonic'im oğlum, Sonic'im. O mor, o mor taşı bulup onu yok etmeliyim. Böylece sonsuza kadar Sonic olacağım. <laughs> Bir şey mi dedin dostum? Yo. Tamam tamam. <laughs> Bak Metal Sonic. Seni anlamıyorum ama bak ben Sonic'im, tamam mı? Bir tane bir tane mor taş vardı. Bir tane mor taş vardı. İkimiz onu elledik. Sonra bir anda beyinlerimiz değişti. Ben Robotnik oldum. Yani ben Eggman oldum. Yani yani ben Eggman oldum. Eggman de Sonic oldu. Tamam mı? Çeviri. Tamamdır.
Çeviri. Patronumu kurtarmam gerek. Pekala, Eggman'in neleri var? Çeviri. Dur getireyim. Çeviri. Gördüğün gibi Eggmobil var. Hmm, Eggman olduysam bunu kullanmayı da bilirim demektir. Ha. Gidelim ve Sonic'le tekrar beden değiştirelim. Pardon, Eggman'le tekrar bede beden değiştirelim. Çeviri. Tamam. Ha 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 ha. Sonic. Ha. Eggman. Hadi ama. Hadi ama öylesine girmiştim. Öylesine girdiysen niye öylesine giriyorsun oğlum? Hadi ama Eggman, senin ne Sonic olmadığını biliyorum. Bu arada az önce çeviri yaptım. Ne oluyor lan burada? Eggman! Bak Knuckles, ben Eggman değilim. Ben Sonic'im. Mor bir taş bedenlerimizi değiştirdi. Yalan söylüyor Knuckles, inanma. Harbiden lan kötü bir robota inanacak değilim. Çeviri. Kötü robot benim lan. Harbiden lan. Kötü bir adama inanacak değilim, tamam mı? Bak Eggman. Hızımı istediğin için beden değiştirmek istemediğini biliyorum. Ama ben de bıyığını kesebilirim. O bıyığı, o, o bıyığı on yıl boyunca uzattım. Ne? Yani yani o bıyığı on yıl boyunca uzattın. Pekala Sonic. Hız mı? Bıyık mı? <laughs> Bıyığımı seçiyorum. Sonic, senin bıyığın yok ki. Çeviri. Seni kıt, seni kıt kafalı. Eggman Sonic, Sonic de Eggman oldu. Anlasana artık. Getirdim. Pekala. Hadi. Of, az kalsın bıyığım gidiyordu ya. Ne oldu lan? He? Ha ha.
Çeviri, çeviri. Pekala, dövüşecek miyiz yoksa direkt gidecek miyiz? Şimdilik gidelim. Sen bekle Sonic. Yakın, yakında geri geleceğim. <laughs> Bir bölüm daha son buldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada dördüncü duvarı kırdık.